Mehdi Aleyhisselam'dan evvel otuz tane, otuza yakın peygamberliğini iddia eden deccallar türeyecek. Mehdi Aleyhisselam'dan evvel Müslümanlar çok korkuya düşecek ve veba, kolera gibi salgınlar zuhur edecek. Araplar arasında çok harpler çıkacak. Arapların kendi aralarında büyük harpler çıkacak. İnsanlar arasında ihtilaf, kargaşa, bozgunculuk. O kadar bir fitne fesat kopacak ki millet birbirini yiyecek. Sabah akşam Müslüman ah imanla ölsem daha bir şey istemem diyecek. Müslüman sabah akşam ölümü bekleyecek. O kadar fitne olacak dünyada. Allah bizi o fitnelere koymasın. Koyarsa da vaktimiz gelirse de Mehdi Aleyhisselam'ın tarafında eylesin. Amin.
Herkesin Mehdi'si var beyim.
O, o kadar çok Mehdi var ki.
Ya yaz Google'a hani Anadolu'dan sana kırk tane
Bir ton çıkıyor. Gerçek Mehdi ne zaman gelecek hocam?
gelmeyecek öyle bir şey ya. Ne Mehdi'si, gözünü seveyim ya.
Öyle bir şey yok.
Hayır tabii ki yok ya. Mehdi vardı bir tane, Hazreti Muhammed. Bitti.
Mehdi gelecek, namaz kılacak.
Hayır.
Hazreti İsa da gelecekmiş.
Yok yok ya, Hazreti İsa falan öldü yani. Hazreti İsa, Musa gelmeyecek ya. Beklerseniz istismar edenler eksik olmaz. Böyle bir şey gelmeyecek. Bu ümmeti boşuna böyle hayallerle meşgul etmenin bir alemi yok. Derecek.
Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey ifade geçiyor mu?
Hayır, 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 hayır. Asla ve kat'a. Hiçbir şekilde yok. Gelince ne yapacak beyim? Bütün insanları hidayete erdirecekmiş.
Evet.
Yok canım. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinin yüz üçüncü ayetinde Allahu Teala peygamberimize diyor ki sen ne kadar uğraşsan da insanların çoğu iman etmeyecek. Peygamberimizin yapamadığını o nasıl yapıyor ya? Nasıl böyle şeylere inanırız biz ya?
Hazreti İsa niye gelecek diyorlar hocam?
Niye gelecek? Ne gelecek? Gelmeyecek ya. Ya gelmeyecek arkadaş ya.